Siz bana güvenin şimdi. Bak. Gördünüz mü? İnanılır gibi değil. Dengesiz bir araç olduk ya. Güreşerek gidiyoruz merdiven. <laughs> Of! Lan nasıl havaya kaldırdı lan onu? İnanılır gibi değil. Bu nasıl bir teknoloji? Hayır hayır hayır. <laughs> Ne yaptığımın hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> İnanılır gibi değil. Benden bu kadar. <laughs> Ulan oğlum dikine nasıl koyayım ben onu? Zor getirdik ya. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> İnanılmaz.
Dragon'un yüzüğünü aldım.
Ben ne var, para birikti, ben bir de item alayım yine.
<laughs> İyi gidiyoruz bir kere.
Sen midde mi oynuyorsun?
Şivana Beyze yürüyor. <laughs> Muhammed Beyze yürüyerek gitti geldi diye bir söylenti var sana.
Bilemiyorum.
Nasıl gidecek? Koşarak mı gidecek?
B'ye basın B abi B'ye.
Aa kestik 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 kestik.
Ya aldım.
M mi?
Kestik kestik.
M ile mi?
Biz burada kill alıyoruz.
Bunu da kestik, bunu da kestik. Kovala kovala kovala.
B değil, B değil, B, B, B'ye basılı tutun.
Arkandayım.
Basılı mı tutuyorduk hani?
Ne?
Beyze mi gidiyor öyle?
B'ye gidiyor.
Abi onu şimdi niye söylüyorum? Biz Berkay da yürüyerek gitti geldi.
Yani bunu bize geç söylendi.
Berkay da adam görürsen.
Ya ben dalmışım öyle, hiç bakmıyorum.
Ben de dal.
Tahta burayı tutmaz gibi ya. Bak şuraya bir çelik. Tamam mı? Çelik çok pahalı. Üstten Ne diyorsunuz? Olmazsa şey yaparız zaten. Ekleme yaparız ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Bunu da buraya bağladım. Bu da başımıza iş açacak da. Tamam. Şurayı da sildim. Nasıl? Aha, o paraşüt indi tam gözümüzün önüne bak. Uçarak gittiler şehre, dikkat edin. Yani sola gidelim. Sağ sarı tara bak yine indiler, gördünüz mü? Ulan o <laughs> Oğlum o şeyi lan. <laughs> Rüzgar gibi.
Pervane mi diyor?
Lan kaç kişi iniyor lan oraya arka arkaya? <laughs> Kaç kardeş?
Kulübe dolu kulübe.
Muhammed.
Oğlum arkaya dikkat.
Muhammed seni alabilir miyim? Hazır ol.
Çipini aldım.
Muhammed sana araba atıyorum, tamam mı?
Hazırım, hazırım. Tamam at.
Al bunu, bin abi yolda.
Ne gerek vardı ki buna şimdi?
<laughs>
Oh. Pick up mı? <laughs> Kaçır. <laughs> At. <laughs> Ya of ya. <laughs> Ha. Allah, bu kadar eğlenceli olmaması lazım. Bu ne? Aa.
50 saniye kaldı, evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bunu... Oo, bunu aldığımda bura çökecek.
Görevi yapalım takım.
Tamam duracağım Berkay. Bekle şurada duracağım.
Hayır o şeyi açacak. Köprüyü açacak. Yer miyim lan? Yer miyim lan onu? Berkay ne yapıyor? Berkay'ı harcadılar.
<laughs> Berkay denedim de düşmediler. Berkay'ı öldürdüm şu an.
Seyredemedik. Seyredemedik.
Tamam.
Kaldı burada.
Seyredemeyiz ki abi.
Bir görevi yapalım.
Suat kaçtı abi. Suat kaçtı, yakalayamadım. Ya bu kadar kötü taklit.
Gelin köprüden gelin.
Berkay öldürecek bizi takım. Şeyin başında bekliyor bir de gelin diyor köprüden.
Gelseniz hadi ya.
Oraya... Ya Berkay Allah aşkına oraya niye gerek şimdi? Sen geri gel buraya, hep beraber aynı anda geçelim. Geri gel buraya.
Tamam geliyorum.
Gelmiyor.
Hadi hep beraber.
1, 2, bak bak önce 1, 2, 3 deyince. <laughs> 1, 2, 3 deyince hazır mısın? 3 koş.
Bak o geçersen. Ne oldu şimdi?
Ya artık ya.
Benim R ne yapıyor ya bakayım.
Şako'yu gördünüz mü? Şako'yu gördünüz mü? Şako Şako Şako.
Bunu ulti atabilir miyim?
Bilmiyorum ki bunun adı neyse.
Burada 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 Şako. <laughs> Ya biliyordum ya. Gene geldi çıktı aradan ya. Oraya geliyor. Benimki oraya geliyor abi. Dikkat edin.
Ultimi atabileydim. Evet, İstersen
İki tane adam var burada.
Geldim.
İkisini birden hadi lan.
mavi gider de ya işte.
Bunlar aynı adam Muhammed.
Öldün mü sen tutmaç?
Şako.
İkisi aynı adam mı abi?
Şako.
İkiye bölündü o Şako, ikiye bölündü.
Ya bizim buraya 3 kişi geliyorlar abi ya. <laughs> Etli ekmek ayran.
O ne öyle ya? Dua mı ediyor?
Kaçışa bak <laughs> Allah'ım ölmeyeyim yarabbim.
Aa.
Ya yok artık ya haritada gerçekten. Yok artık kardeşim. <laughs> Arabayı süsmeye çalıştı ya.
Ben arabaya çarptım.
<laughs> Takım hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır hazır hazır.
Hazır, çabuk.
Sis atıyorum öne.
Çabuk çabuk.
Bas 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 bas.
Maviye dikkat edin.
Oy.
Nereye?
Bire.
Kaskım gitti lan.
Ben de öleceğim ha.
Oy ne yapıyorsun?
O da mı düştü? <laughs> Oha.
Birazdan sağ üstte bir kapışma göreceksiniz şimdi. İnanılır gibi inmedim. Gel ben buraya, gel gel. Seni yakaladım ben silahsız. <laughs> Hadi bakayım.
Benden başka kill alan oldu mu?
Evet, tabii canım, sağ üstte bakmadınız mı? Adam eline almış DBS, oyunun başı eve bir girdi. Ama tabii ben de boş durur muyum? UMP ile bir yakaladım bunu.
Ziya.
Eyvah, mahvolduk. Mahvolduk. Uf.
Suat birini daha mı vurdu?
Adam almış DBS'i, taşın üstüne çıkmış. Oradan havaya zıplamadı mı üstüme? Hadi gel de vur.
Ziya. Yok artık. Ödüm koptu.
Yani kaç kiliniz var? Kaç kilin var Muhammed?
3 oldu Suat, seninki kaç oldu?
3 azmış ya.
Seninki kaç? 5 mi?
3.
<laughs> Aynısı.
Evet, ben şu an kendimi de eleştirdim. Az biraz daha kill almam lazım.
Oy! Adamı izliyordum, nereden öldüğünü anlamadım ben.
Yallah.
Çok iyi.
O da önde gidiyor bak bir yerden.
Takım mahvoldu, takım mahvoldu.
Hayır.
Takım.
Lan F'ye bastım yanlışlıkla. Ağzını kırayım.
Ya of ya.
Dur gir gir gir, alırız onu, alırız, bas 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 bas.
Tuttum onu, tuttum.
Al sana attım.
Ben durdum, niye durdum ben?
Bas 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 şuna.
Yanlış değil mi?
<laughs>
Hazır mısınız? Sulu boya. Bunun tam tarzını bilmiyorum ama sade piksel desen değil. Bunu da şöyle koyalım. Aha! <laughs> İlkokul çizimi. Bunu da şuraya yapıştıralım.
You could say I was stretching my...
Oy! Piksel. Biraz yamuk koydum sanki ya. Eğim var. Bu sefer de diyor ki ben sana fotoğraf makinesi verdim. Sen istediğin yeri çek, istediğini kullan diyor. Mesela bak şuradaki boruyu alıyorum. Tamam mı? Şuraya koyuyorum. Üstüne de zıplayamadım. <laughs> Hatta şunu da alayım. Şöyle yapayım. Yol çok sade oldu. Bir çiçek olsun yolda şöyle. Oy bak burada sol. Dur lan. Bak sol bir anda sağ. Nasıl? İnanılmaz döndüm bu arada. Şöyle geri. Daha bir de fotoğraf derdindeler ya. <laughs> Ulan hız düş, hız düş. Hayır hayır hayır. Eyvah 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 eyvah. Lan akıntıya kapıldık ulan. Çıktık çıktık, yok bir şey, yok bir şey.
Bize şimdi kuş lazım. Aha geliyorlar. Ya yok artık. Hadi lan. Ağzını yüzünü dağıttım. Hadi bağım. Yakala bağım. Terbiyesiz seni. <laughs> Hadi bul bağım, bulabiliyorsun telefonunu. Köpekle uğraşacağım. Oğlum sen hayırdır? Ne oldu lan? Allah. Hayırdır? Gel. İnsan. İnsan şu köpeğe kız. <laughs>
Berkay sana bir mesajım var, hazır mısın?
Hazırım.
Ya. Oy. Eyvallah.
Baksana şu şimdi bir şey atacağım, şuna bak. Bu sende var mı şu mermiden? P90 mermisi çıkmaya mı başladı, ben mi buldum yoksa?
Ya ne atacaksın şimdi, dikkatimi dağıtıyorsun.
Yo yo, ciddi söylüyorum, P90 çıkmaya mı başladı şu an mı? Güncellemeyle mi, bug'a mı düştü acaba?
Ama nasıl dikkatimi dağıtıyor ya?
Ya bir şeyler söylüyor ama yani ne söylediğini kendi bilir.
Vallahi. Ya.
Aha.
Bence geçti. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bunun benimle bir sıkıntısı yok. Bu kendi hatası ya. Şimdi şöyle baksam bak. İnanılmaz bir eklenti bak buraya. Evet, inanılır gibi. Şunda bir sıkıntı var şunda. Şu acemi şoför ya. Şuradaki bağlantı nasıl? Nasıl ya? Tamam. <laughs> Allah cezanı versin top seni ya. Bu ne böyle?
Bir tane varsa bende iki tane var.
Bakın bana gelin, bana gelin, bak burada açıkta koşuyorlar.
Geleyim mi?
Aa.
Açıkta koşuyorlar dediği de 1 kilometre. Ha, yine düştü.
Tete koş. Açsa söylerdi zaten sonuna.
Evet.
Tevfik'in arabası da çarptı aynı anda.
Kötü ya zaten.
Ya nasıl kötü?
Kameraysa çok kötü.
Ya şimdi ya kötü de yani o arabayı bir övüyorsunuz mu? Bir saniye.
Ne zaman övdük biz Hammer?
Ya Bak yine kayıtlara gideriz.
Hangi arabayı övüyor?
Bu 8'in en iyi arabası diye bana dedikleri var ya.
Lamborghini mi diyorsun?
Bak o adam orada hız kaybediyor. Oo işte bunu. Yani şu hareket. Adam daha <laughs> Tura. <laughs> Adam yazı tura attı. Bizim araba ne yaptı öyle ya?
Ah be Suat.
Ulan bu nasıl tek yedim lan? <laughs>